Bu hafta beste hikayelerimizde Selahattin'in ve benim birlikte yaptığımız bir besteyi anlatacağım. El İzi, Dino'nun Elleri. Dino derken Abidin Dino'dan bahsediyoruz. Ressam Abidin Dino. Türkiye'de hemen hemen herkesin bildiği bir isim ve bilinme sebeplerinden birisi de Nazım Hikmet'in "Bana mutluluğun resmini çizebilir misin Abidin?" diye sorusundan dolayı herkes biliyor diye düşünüyorum. Şimdi Selahattin başta El İzi adlı bestesini yaptı Hank Drum'da. Hank Drum dünya müziğinde yeni bir enstrüman. Yani geçmişe baktığımız zaman 20-30 yıllık bir geçmişi olan bir saz. Bir aile yapmış bu sazı ve nasıl yaptığını da anlatmamış. O yüzden en iyi hang drumları onlar yapıyor. Tabii sonra taklitleri falan da yapılmış. Neden El İzi diye bir beste yaptı Selahattin? Bu besteyi yaptı. Bu besteyi yaptıktan sonra ben santürümle ara melodilerini yazdım ve ikimizin bestesi oldu. Yani yarısı Selahattin'in, yarısı benim bestem gibi oldu. Biz çocukken köyümüzde, işte Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesine bağlı Arglu köyünde ailemiz hayvancılıkla geçinirdi. Hayvanlarımız vardı. Hayvanları otlamaya götürürdük. Hayvanları otlamaya götürdüğümüzde dağdaki kayalıklarda el izleri görürdük. Bazen ayak izleri görürdük. O dönemde herkes işte bu el izleri burada çok büyük gömülü bir hazine olduğu için işte işaret verilmiş. Şu tarafı kazacaksınız, bu tarafı kazacaksınız diye. Ama Selahattin hazinelerle ya da altınlarla ilgilenmiyordu. Oradaki el izlerine bakıyordu. Selahattin kendi elini sivri kayalar bulup kayaya kendi elini çiziyordu. Tabii ben de Selahattin'le birlikte gittiğimde ben de Selahattin'le birlikte ellerimi çiziyordum. Yıllar geçtikçe müzisyen oldum. Selahattin de yetenekliydi zaten. O da müzisyen oldu. Erbani ile başladık. Perküsyonla devam etti. Başka perküsyon ailesinden enstrümanlar çaldı. Sonra Hank Drum'la devam etti ve Hank Drum albümü yaptı. Aynı zamanda gitarist Selahattin. Boş durmuyordu. Yani bu ellerle ilgili ilgisi, yani ellere karşı olan ilgisi hep devam etti. Abidin Dino'yu tanıdı. Abidin Dino'nun çizimlerinin büyük bir kısmı ellerdir.
Ve bir eli farklı bir şekilde onlarca kez çizmiştir. Hatta Fransa'da Picasso'yla tanışır Abidin Dino ve çok iyi dost olurlar. Picasso, Abidin Dino için sen dünyanın en güzel ellerini çizen insansın der. Sonrasında Abidin Dino'ya ilgimiz benim de arttı Selahattin'le birlikte. Abidin Dino'nun yazdıklarını okumaya başladık. Onun Kısa Hayat Öyküm diye bir kitabı vardı. Onu okumaya başladık. Orada neden elleri çizdiğini anlatıyordu. Annesinin elleri o kadar güzelmiş ki o annesinin ellerine sürekli dokunurmuş ve onun ellerine bakıp annemin ellerini çiziyorum dermiş çocukken. Ellere olan ilgisi böyle başlamış. Kitapta bir yer vardı. Bu beste hikayelerini anlatacağım zaman tekrardan kütüphanemden çıkarıp altını çizdiğim yeri okudum ve onu da buldum. Onu burada belirtmek istiyorum. Şöyle diyordu Abidin Dino. Bakmak adına resim denilen olgunun çok önemli bir parçasıdır. Daha doğrusu resim sanatının özüdür bakmak. Biliyor musunuz, tüm hayatım boyunca baktım. Bu cümleyi okuduktan sonra şunu düşündüm. Bir insanın hayatı boyunca en çok baktığı vücudundaki organ elleridir. Çünkü gözlerimizin önündedir. Dino bu cümleyi söylerken ben de bunu hissettim. Yani kendi ellerimize bakıyoruz. Mesela ben santur çalarken, perküsyon çalarken ellerimle birlikte zaten her şeyi planlayıp öyle yani şurada şu notayı çalacağım, şurada şu kısmı çalacağım. Bu yüzden ellerle olan bağlantımız hep devam etti. Şimdi El İzi bestesinde Selahattin Hang Drum çalarken zaten tamamen parmaklar üzerine kurulu. Hang Drum'ın çalım şekli de öyle. Hikayemiz bir dağ köyünde kayaların üzerine çizilmiş el işaretinden Abidin Dino'ya ve sonra yıllar sonra Hang Drum'la ve santurla yaptığımız besteye kadar geldi. O yüzden el izi ve Dino'nun elleri dedik. Çünkü besteyi yapmamızdaki en önemli sebeplerden birisi Abidin Dino'nun çizdiği ellerdi. Merak edenler bulabilir zaten internette. Böyle kısacası El İzi bestemiz, Dino'nun Elleri bestemiz böyle. Haftaya tekrardan başka bir bestemizle görüşmek üzere.